Arkadaşlar kusura bakmayın, dün çekemedim. Şarjım 4'tü. Yani azdı. Yani şimdi oyuncak videosu çekeceğim. Umarım beğenirsiniz. Şimdi çekiyorum arkadaşlar. Biraz sonra görüşürüz. O şunu da şöyle yapayım. Evet oldu. Kızım, kızım. Gel, yemek yaptım. Anne. Anne of ya. Ya şimdilik yapma, yemesi. Kızım yiyelim hadi gel, sonra oynarsın kedinle. Ya anne ya of, neyse tamam. Geliyorum. Of, yemek de çok kötü ya, en sevmediğim yemek. Ya kızım boş ver. Sen ben de yiyeceğim bak, ben de yiyorum. Tadı çok güzel. Ben yatmaya gideceğim kızım, bak elini yıkamayı unutma, tamam mı? Elini yıkamazsan kızarım bak, tamam mı? Ben gidiyorum yatmaya. Of, yemek çok kötüydü, iğrenç. Elimi yıkamayacağım. Kedime oynamaya gideceğim. Of, annem de burada yatıyor. Kediciğim bak şimdi bak burada çubuk var, tamam mı? Bak sen de çubukla böyle dövüşeceğiz. Kral gibi. Uhu, al sana. Hayır ben seni öldürdüm. Ha, hu. Al sana. Al, al. Al bakalım, al. Ah. Ben kazandım. Bak çok güzel oldu. Şimdi bunu buraya koyalım. Sonra bunu alalım. Evet. Bak böyle o ışık tutuyor. Sen de bununla oynayacaksın, tamam mı? Oyna hadi. Oynamak ister misin? Evet, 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 hayır, hayır, hayır. Ah, tamam, çok iyi oynadık. Şimdi ne yapalım? Of kızım acaba hani yıkadım mı acaba? Ay kızım, elini yıkamadın. Bak ben sana demedim mi? Sen bana neden elini yıkamıyorsun? Elin bak kirli. Ya anne, kedimle oynuyorum işte. Of. Of anne ya. Gidiyorum ben.
Bak canım. Bak kediciğim bak burada bak böyle oyun var, tamam mı? Kızım yere çöp atmışsın. Baksana bir. Bak bir yere çöp atmışsın. Baksana yerde çöp var. Bak. Bak yerde çöp var. Niye attın çöpü? Ya anne. Niye böyle yapıyorsun? Kızım evin temizliğine dikkat etmen lazım bak. Temizliğine dikkat edersen bak temizlik kurallarını söylüyorum. Birincisi ellerini yıkamazsan hastalık bulaşabilir. Yere çöp atarsan doğamız kirlenir ve hep çöp olur ve her yer çöp kokar. Ve ikincisi hiç ders çalışmıyorsun. Yani okulda da yani şey bırakmıyormuşsun. Temizliği bırakmıyormuşsun. Her yer çöpmüş. Çok kötü kokuyormuş. Gerçekten yani böyle yani bir şey olduğuna gerçekten çok şaşırdım. Gerçekten beni çok üzdün. Niye böyle yapıyorsun? Ya anne ama ya. Anne. Ama ya anne ya anne. Kızım bak beni dinle, tamam mı? Kedin zaten uyumuş. Şimdi bak kızım. Bir daha yere çöp atmıyorsun, tamam mı? Atmazsan sana ödül vereceğim. Of anne tamam ya. Of. Eğer bir oyunda sana bir şey alacağım. Oh, bir şey alacağım. Ne diyorsun sen? Ne diyorsun kızım? Boş ver anne ya, boş ver. Neyse ben gidiyorum canım. Ben yatıp geliyorum. Elini yıka. Elini yıkamazsan gerçekten çok üzülürüm. Hadi ben gidiyorum yatmaya. Uf Allah'ım elimi yıkayacağım illa ya. Uf, gideyim elimi yıkayayım. Yıkıyorum. Tamam yıkadım. Temiz oldu şimdi. Bari arabayla gideyim bir. Canım uyuyor. Arkadaşlar gelin hadi gidelim şeye. Yere gidecektik yani, gelin. Tamam canım arkadaşım. Ay. Ya.
Al. Ya niye? Niye yere çöp attın? Bak burada çöp var. Niye yere çöp atıyorsun? Ya ben çöp atmıyorum. Bak yere hep çöp attın. Bak şurada yerlerde çöp var. Bak hep çöp. Çöp baksana. Niye attın? Ya bak atarım da atarım. Anladın mı? Küseriz ben de, biz de sizinle. Ya niye küsüyorsunuz? Küseriz işte. Tamam of gidiyorum. Sana annene söyleyeceğim. Gülper'in annesi, Gülper'in annesi. Efendim. Ya bu yerlere hep çöp atıyor. Kızım ne yapıyorsun sen? Bak ben sana dedim çevreyi koruyacağız, tamam mı? Hiç yani yere çöp atmayacağız. Ellerini yıkamışsın, yere de çöp atmayacağız. Çöp atarsak dünyamız hep kötü kokar. Bütün bak senin kedin bile ölür. Aa, anladım anne. Şimdi anladım. Çok teşekkür ederim anne. Şimdi anne, umarım dikkat edebilirim anne. Bak şimdi anladın mı şimdi? Bak o kedin yani kedin bile ölebilir. Anladın mı beni şimdi? Evet anne anladım. Seni çok seviyorum kızım. Bak arkadaşlar da seninle küsmüş. Barışın bakalım, hadi bakalım. Ben yatıyorum hemen. Gidiyorum. Arkadaşlar özür dilerim. Ben de özür dilerim. Aslında ben de özür dilerim. Yere çöpleri çöpe atayım. Aldım. Atayım. Şöyle şurada çöp var, atayım. Arkadaşlar özür dilerim sizlerden. Görüşürüz. Canım arkadaşlar.